Get out of the fucking car. Get out of the car!
yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç, Ohio'nun sakin kasabası Blendon Township'te hamile bir kadın market çıkışında vuruldu. Polis kameraları her saniyeyi kaydetti. Peki bu gerçekten meşru müdafaa mıydı yoksa geri dönülmez bir hata mı? Gelin şimdi olayın bir öncesine birlikte göz atalım. Burası Kroger. Ohio'nun Blendon Township kasabasındaki bir süpermarket. İçeri giren kadın yirmi bir yaşındaki Takia Young. İki çocuk annesi, üçüncü çocuğuna da altı aylık hamileydi. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç günü saat on sekiz yirmi birde markete giriş yaptı. Güvenlik kameraları onu doğrudan içki reyonuna yönelirken kayda aldı. Rafların arasında dolaştı. Takia Young markette reyonlar arasında birkaç dakika daha dolaşıyor. Elindeki alışveriş sepetinde bazı ürünler var. Görüntülerde alkol reyonuna yöneldiği açıkça görülüyor. Ancak dikkat çeken bir detay var. Young çantasından ikinci bir çanta çıkarıyor ve sepetteki ürünleri, özellikle de alkol şişelerini bu çantaya tek tek yerleştirmeye başlıyor. Kameralar onun bu işlemi dikkatli ve sistemli bir şekilde yaptığını gösteriyor. Herhangi bir acele ya da panik hali yok. O anlarda mağaza içindeki diğer müşteriler sıradan bir alışveriş ortamı yaşıyor gibi görünüyor. Takia ise sepetini tamamen boşaltıyor ve ikinci çantasını düzenledikten sonra etrafı kısa bir süre gözden geçiriyor. Raflara son bir kez bakıyor, çevresini kontrol ediyor. Ardından sepette kalan diğer ürünleri de kendi getirdiği çantasına yerleştiriyor. Hazırlıklarını tamamladıktan sonra bulunduğu koridordan sakince yürümeye başlıyor. Kasaların gerisinde birkaç saniye duraksıyor. Young son kez alışveriş sepetine göz atıyor. Ardından sessizce bulunduğu alandan uzaklaşıyor ve tam bu anda mağaza güvenlik alarmı devreye giriyor. Sesli uyarı sisteminin çalmasıyla birlikte çalışanlar olayı fark ediyor ve durumu polis ekiplerine bildiriyor. O sırada otoparkta bulunan iki polis memuru başka bir olayla ilgilenmekte ve dışarıdaki polis memurları durumu fark ediyor. Dakikalar süren hazırlık artık geri dönüşü olmayan bir sürecin parçası olmuştur. İşte bu birkaç dakika niyet, eylem ve zamanlama arasındaki ince çizginin tam ortasında duruyor. Bazılarına göre bu bir planın parçasıydı. Bazılarına göre ise karar verme aşamasında kalmış bir karmaşaydı. Ama bir gerçek vardı. Genç kadın marketten çıkarken her şey artık kontrolden çıkmak üzereydi. Aynı anda market çalışanlarından biri koşarak dışarı çıkıyor ve Young'ı işaret ederek polis memurlarına sesleniyor. O sırada otoparkta bulunan polislerden biri bu tepkiye yanıt veriyor, gözleri hızla Young'ın aracına çevriliyor ve işte bu noktada müdahale süreci başlıyor. Artık olay polis vücut kamerasına yansıyacak şekilde devam ediyor.
Attend to twenty-nine, three seven oh five Anagua, three seven oh five. A female is hallucinating.
What's that?
Westerville asked for a ten.
Hey, stop. Hey, out of the car. Out of the car. Out of the car.
Westerville, seven service, seven service.
Out of the car. Out of the car. Out of the car. Out of the car.
Six seven back in service, eighteen twenty-eight, eighteen twenty-eight.
They said your stole stuff, do not leave. Get out of the car. Then, then get out. No, then get out.
Get out of the fucking car. Get out of the fucking car.
Get out of the car. Get out of the car! Get out of the car!
Two two shots fired.
Shots fired! Stop the goddamn car! Stop! Stop! The car! Goddamn car!
We're, we're gonna have twenty-four on route. He's gonna be at
Here it is.
five nine nine one Seminary Road.
Olayın en çarpıcı anı işte burada yaşanıyor. Polis Takia Young'a önce araçtan çıkması için uyarıda bulunuyor. Ancak Young aracını hareket ettirmeye başladığı anda polis memuru ateş ediyor. Kurşun isabet ettikten saniyeler sonra araç durduruluyor. Polisler kapıyı açarak Young'u dışarı çıkarıyor.
You got medics.
Bu esnada olay anı hem vücut kamerasına hem de ekip araçlarının sistemine
Two nine two, get medics en route.
I copy medics en route.
kaydediliyor. Müdahalenin ardından Young yere yatırılıyor ve polis sağlık durumunu kontrol etmeye başlıyor.
Main will be ninety-nine.
Tüm bu görüntüler olay sonrası kamuoyunda geniş yankı uyandıracak tartışmaların temelini oluşturuyor.
sixty. Nine one Sunbury Road. They had an officer come on, said shots fired or asking for assistance. Two nine two, what's your traffic?
Shots fired, we need a medic. Where is it?
I copy medics en route. Did you hear shots or
Where is it? Right here. Right there.
seventy-three ninety-five, two seventy. Here we go. Here we go, brother.
you're not getting out?
Still breathing. Oh, God. seventy-three.
Find a chest seal, notify two seventy.
No, nothing on the back.
On the back.
Exit.
I'll notify two seventy. Are any officers injured?
Pressure. Negative. Back up, please. Yes, sir.
I copy.
Oh. Trying to get her stable, put a chest seal on for right now.
Açılan ateş sonucu kurşun, Young'un göğüs bölgesine isabet ediyor.
I got a chest seal on her. The E R doc.
Polis memurları hızla harekete geçiyor.
I got a chest seal on her.
Vücut kamerası görüntülerine göre yaralıya uygulanan ilk yardım protokolü olay yeri ambulans gelene kadar devam ediyor.
one thirteen, five ninety, five nine nine.
I got it. I got it. seventy-three, we're right in front of the drive-up uh, pharmacy.
You didn't get out.
Front of the drive-up pharmacy. Thank you. Appreciate it.
Slow your breathing down. Slow your breathing down.
On Sunbury Road, Kroger's. Possible shots fired.
She's gonna run me over.
I know she was.
Stand by.
I know she was.
U Med, Medic one thirteen.
Is that fifty-nine ninety-one?
A from the Kroger.
Hey. You okay?
C B Chopper to County East. Uh, you guys the one that had the
You okay?
Yeah.
officer uh, emergency
Take a breath. Take a breath. Okay. I got this. I can do pressure.
Müdahalenin ardından
A firm.
Take a breather.
memurlardan biri ayağa kalkıyor.
We had shots fired at Kroger, five nine nine one Sunbury Road.
Yüz ifadesi, etrafına bakışı ve duraksaması. Sanki olanları anlamaya çalışan bir insanın sessiz tepkisi gibiydi.
Ten four, on our way up there, we'll be monitoring.
Ancak o andan itibaren yaşananlar sadece bir müdahale değil, bir toplumun vicdanına da kayıt düşüyordu.
I copy. Do you have any descriptions? two seventy has been advised and en route. Do you have any descriptions?
Manager named Jay. She's a white, slender. She came out to this young lady stole stuff along with someone else.
Bu noktada kamuoyunda en çok tartışılan soru şuydu. Polis memurunun bu müdahalesi gerekli miydi? Araç sürücü koltuğundaydı. Polis onu durdurmak istiyordu.
It's not mine.
Ancak ateş açmak yerine aracın engellenmesi, çevresi kapatılarak beklenmesi ya da takviye ekip çağrılması gibi başka yöntemler de mümkün müydü?
Huh? Not mine.
Bu sorulara yanıt olay sonrası polis teşkilatının resmi açıklamasında verildi. Polis memuruna göre Young aracı kasıtlı olarak ileri sürdü ve bu durum memurun kendisini tehdit altında hissetmesine neden oldu.
two nine two C P R in progress.
Vücut kamerası görüntülerine göre memur doğrudan aracın önündeydi ve silahını doğrultarak defalarca uyarı yaptı.
I copy. C P R in progress.
I'm gonna grab mine.
Bu uyarılara rağmen araç hareket ettiğinde memur kendisini korumak için ateş açtığını belirtti. Ancak hala tartışılan konu şu: ölümcül kuvvet gerçekten son çare miydi yoksa olay anındaki panik kararların bir sonucu muydu? Üstelik bu olay sıradan bir müdahale değildi.
Okay.
Takia Young sadece yirmi
Leave, leave it on the ground.
It looks like we got one down.
bir yaşındaydı. İki çocuk annesiydi ve üçüncü çocuğuna altı aylık hamileydi.
Can I have the air for a minute?
One down, hold air.
Yaşananlar yalnızca onun değil, doğmamış bir bebeğin de hayatına mal oldu. Bu nedenle verilen her kararın ve yapılan her müdahalenin ağırlığı artık sadece yasal değil, vicdani
two nine two two five one with your location. We are outside, correct? By the entrance.
R X.
olarak da sorgulanıyor.
fifty-six, we are in front of the pharmacy walk-up between Dollar Tree and Kroger.
I copy.
Hey.
Three option.
Copy.
Twenty.
Copy.
Vücut kamerası görüntülerine göre göğüs bölgesine ritmik baskı uygulanıyor. Diğer bir memur ise hem bölgeyi kontrol ediyor hem de sağlık ekiplerine haber verildiğinden emin oluyor. Olay yerinde henüz ambulans görünmüyor.
twenty-one is out on scene, you now.
Ancak polis ekipleri yaşam belirtisi alabilmek için tüm çabayı sürdürüyor.
Copy. Okay.
Eight nine. Put it in the notes. I put a chest seal on the victim.
What do you need?
eighteen thirty-four.
Nothing right now.
Two seventy-two.
Go ahead.
Trying to clarify, general over two seventy, two seventy-one.
We advise two seventy.
Clear.
fourteen, I copy on two.
I can't hear a word she said.
Yeah.
Dude.
Sunbury Road, just in case we might need you over there.
She tried to run me over.
I heard. Don't say that. We'll, we'll get. I get. I get lawyers involved.
Medic one twelve, S R C.
All right. Just chill out.
Westerville Fire to Medic one twelve.
I know you got administrative stuff. Just chill for a minute. Let me get some other stuff going on.
It's five nine nine one Sunbury Road, Kroger.
All right. You hurt?
I don't think so.
Westerville Fire to all responding
Is that your?
I don't know if that's...
Is that
to five
I don't know.
yours?
I'm not sure.
nine nine one Sunbury Road. We're cleared to enter.
I'm gonna have another medic come and check you out.
Takia'nın vücudunda artık neredeyse hiç yaşam belirtisi yoktu.
I'm afraid she's pregnant.
You have a second.
Have a second medic respond.
Ambulansla Mount Carmel Street Ends Hastanesi'ne kaldırıldı.
We talk there.
Ama çok geçti. Takia Young sadece yirmi bir yaşındaydı.
Yeah,
Hamileydi ve karnındaki yirmi sekiz haftalık bebekle birlikte o gece hayatını kaybetti.
Hey,
Olayın hemen ardından polis departmanı
go to your office.
Westerville Fire to all responding to five nine nine one Sunbury Road.
memurun ismini sakladı. Gerekçe mağdur koruma yasasıydı.
Officers are requesting another medic.
Ama kamuoyu susmadı.
Have one on the
Ailesi susmadı.
My card's right here.
That's all right. Leave it there. Come on over here, buddy.
Aylar süren sessizlikten sonra genç kadını vuran polisin adı açıklandı.
Are they coming? Go to the go to the two five. Yeah.
Connor Grubb.
Come on,
Ve bir yıl sonra Ağustos iki bin yirmi dörtte büyük jüri harekete geçti. Connor Grubb hakkında dört cinayet ve iki adam öldürme suçlamasıyla dava açıldı.
There was an officer there.
Yargılaması hala devam ediyor.
Taken by a county deputy over there.
Ama polis hala işten atılmadı. Ücretli izinde. Takia'nın ailesi mücadeleyi bırakmadı. Adaletin sadece mahkemede değil, toplum vicdanında da sağlanmasını istediler. Olayın görüntüleri yayıldıktan sonra Amerika'nın dört bir yanında protestolar başladı. Annesi ve doğmamış çocuğu aynı anda toprağa verildi. Kaldırımda yakılan mumlar, eline pankart alan gençler sadece bir ismi haykırıyordu. Ta'Kiya Young. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu olay gerçekten bir meşru müdafaa mıydı? Yoksa geri dönülmez bir hata mı? Gerçek bir adalet sizce sağlandı mı? Real Crime Cam, adli olayların perde arkasını sizlere ulaştırmaya devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.